Merhaba bayanlar, size bu çam ağacını anlatacağım. Zürafanın üzerine yapacağım. İstediğiniz gibi aralıkları ayarlarsınız. Ben şu şekilde başlıyorum. İlk yaptığımda 3 tane zürafa yapıyorum. Zürafalarımı yaptım. Geri dönüyorum ilk baştakine. 2 tane zürafa oldu. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bir tane zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Buraya bir tane kaldı. Şimdi buraya 2 tane zürafa yapacağım. Şekilde. Şimdi tekrar geri geliyoruz. Arttırma tekniğiyle. Arttırarak devam ediyorum. 3 tane oldu. Arttırdım. 4 tane zürafamız oldu. Ve 5.'yi de yapacağım. Şimdi benim 5 tane zürafa oldu. Ortadakine batıyorum geri gelerek. Ve buraya 2 tane zürafa yapıyorum. Arttırma tekniğiyle 5 tane olana kadar tekrar arttıracağım.
Benim 5 tane oldu. İpimi buradan kesiyorum. Şu şekilde 1, 2, 3 sıra olacak. İlki 3 ile başlıyoruz. 1 ile bitiriyoruz. Birin içine 2 tane batırıp 5'e kadar yükseltiyoruz. Aynı şekilde bu da. Şimdi geliyorum. Renkli ipimi alıyorum. Buradaki zürafamı düğümlüyorum. Ve aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Ve yanındakine geliyorum. Zürafa yapıyorum. Ve bir tane daha yapıyorum. Burada toplam 3 tane zürafam olacak. 3 tane zürafa yaptım. Geri dönüyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum aynı yere batarak. Yaptım. Ve yaptığım zürafalara tekrar batarak zürafa yapıyorum. Altta 3 tane zürafam vardı. Şimdi 2 tane zürafam kaldı. Evet. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Yine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Yanındaki zürafaya batıyorum. 3'tü, 2 idi, şimdi 1 oldu. Bu bir tane zürafa kaldı. Şimdi aynı zürafanın içine batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Evet. Şimdi geliyoruz buraya. Yaptığımız en üst yeşile. Batıyorum. İpimi düğümledim. Şimdi bu üst kısmına geçiyoruz. Şimdi tekrar yeşile battığım yere zürafaya tekrar batıyorum.
Yanına geliyorum, tekrar batıyorum. 2 zürafa oldu. Ve buraya batarak 3 zürafayı tamamlıyorum. Şöyle. Geri döneceğim. Döndüm. Buradaki yaptığım işlemi aynı şekilde 3 ile devam edeceğim ve bir tane bırakacağım. Her dönüşlerde pırpır yapıyorum. Ve bu şekilde burayı da tamamlamış oldum. 1, 2 ve en son yere batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle. Şimdi buraya bitirdik. 3 tanemizi yaptık. Şimdi geri dönmem için buradaki her zürafaya batarak geri dönüyorum. Aşağıya yeşile başladığım yere geldim. Ve buradaki yere batmadan karşıya ilk önce batalım. Şeklin aynısını yapacağız ya buraya. O yüzden çeviriyorum. Tersinden yapıyorum. Ve geliyorum en başa. Ekledik. Ve zürafamızı ipimize attık. Şimdi zürafa yapıyorum. 3 tane olacak burada da. İlk baştakini yapıyorum. 1. Yanındakine batıyorum. Zürafaya 2. Ve ikisinin birleştiği yere de yapıyorum. Üçüncü zürafaya batıyorum yeşilin. Ve battık. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi her dönüşte pırpır yapıp eksilteceğim. Diğerlerini yaptığım gibi.
Evet. Bu şekilde o göründü. Şimdi başladığımız yerde burayla ve burayı yaptığım yer vardı ya, zürafayla bitirdiğim, geri döndüm. En son zürafaya batıyorum ve buraya arasında bir bağ kuruyorum. Şu şekilde ikisini birbirine bağladım. Geri döndüm. Geri döndüm. Şimdi tekrar buraya 3 tane zürafa yapacağız. 3 tane zürafa yaptım. Geri dönüyorum. Geri döndüğüm yere bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi bunun da yanlarına pırpır yapacağız. Ama bu sefer her iki kenarına da pırpır olacak. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Ve buraya da zürafa yapıyorum. 2 tane oldu. Dönüyorum. En son battığım yere tekrar batarak buraya pırpırımı yapıyorum. İsterseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Ve ipimi geri atıyorum. Tekrar bir tane zürafa yaptığım yere pırpır yapıyorum. Bir tane zürafamız kalacak. Şu anda çeviriyorum, pırpırımı yapıyorum. Son zürafamız.
Ve en üstte bir tane şey yapıyorum. Pırpır yapıyorum. Bu şekilde burayı da tamamladım ben. İpimi kesiyorum buradan. Şimdi buraları yaptık. Burası kaldı. Ne yapacağım? Geliyorum. Ben ipimi geçireyim. Evet, şimdi buraları yaptık. Şimdi bu tarafımıza geldik. Geliyorum. En baştaki zürafaya iğnemi tutturuyorum. İğnemi geçiriyorum. Ve düğüm atıyorum. Ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. Ve yanına geliyorum. Yanındaki zürafaya. Ve tekrar aynı yere zürafa yapıyorum. Yaptık. Şimdi geri dönüyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Altta şimdi 3 tane zürafa vardı. İkinci sırada 2 tane kalacak. 2 tane zürafam oldu. Geri geliyorum. Ve tekrar pırpır yapıyorum. Ve sonuncu sıram. Bir tane zürafa kaldı. Geri döndüm ve ona da bir tane pırpır yaptım. Daha sonra şurada bir bağlamamız vardı ve geliyorum buraya. Yüzünden eklerseniz daha iyi olur çünkü ipliğin pisliği kalmaz ön tarafta. Ve geliyorum şuraya, yeşilin olduğu yere ipimi ekliyorum. Ekledim. İpliklerimi temizliyorum. Ve bitirdik. Şu şekilde çam ağaçlarımızı hazırladık. Kolay gelsin bayanlar.